Koronavirüs sürecinde evde geçirilen sürenin artması insanları video oyunlara yöneltti. Hem oyun için harcanan zaman hem de bütçe arttı. Türkiye'de oyunlara ayda harcanan para yüzde yirmi birlik artışla yüz elli liraya çıktı.
Koronavirüs sürecinde evde video oyunlarına ayrılan zaman ve kişi sayısında artış oldu. Bu dönemde haftada beş saatten fazla bilgisayar başında oyun oynayanların oranı yüzde otuz arttı.
Pandemi öncesinde harcadığımız zaman haftada bir buçuk iki saatken pandemiden sonra haftada beş ila on saat arasında.
Video oyunlara yapılan harcamalarsa yüzde otuz dokuz artış gösterdi. Türkiye'de ise aylık oyun sektörü harcamaları geçtiğimiz yıla oranla yüzde yirmi bir arttı. Türkiye'de koronavirüs öncesinde video oyunlara ayda ortalama yüz yirmi üç lira harcanıyordu. Salgın sürecinde ise bu tutar yüz elli liraya yükseldi. Uzmanlara göre oyuna artan talep küresel oyun pazarını da etkiledi. Sektöre yatırımların her geçen gün arttığı Türkiye, pazar payında Orta Doğu'nun lider ülkesi konumunda.
Türkiye iki bin on dokuz yılı işlem hacmi ortalama sekiz yüz elli milyon dolarla kapatmışken son dönemde e, çıkış yapan oyunlarla iki bin yirmi yılını iki milyar doları aşması bekleniyor.
En çok ücretsiz ve kolay oynanabilen oyunlar tercih ediliyor.